İşaret geldi. Mücadele başlıyor. Başarılar diliyoruz Düzce Spor'umuza. Samet Ağlı. Samet. İlk atak Kırşehir'den. Samet'in ortası. Tehlikeli bir pozisyon. Savunmamız kademede. Ersin yaptı ortayı. Kafa vuruşu top ağlarda. Top ağlara gidiyor. Kırşehir Futbol Kulübü 1-0 öne geçiyor. Muzaffer Kahriman. Top kaybı yaşıyoruz. Tehlikeli geliyor Kırşehir Futbol Kulübü. Muzaffer baktı kaleye. Muzaffer şut denemesi savunmaya çarptı. Tehlike devam ediyor top ağlarda. 2-0 oldu skor. Savunmamızda büyük hata. Atakan karşıladı. Berkay çok iyi gördü orada Rıdvan'ı. Rıdvan yerde kaldı. Avantajı bıraktı mücadelenin hakemi Emre Turan. Emre baktı kaleye. Berkay pas istiyor. Şimdi Berkay yaptı ortayı. Kafa vuruşu, top ağlarda gol! Top ağlara gidiyor. Farkı 1'e indiriyoruz. Farkı 1'e indiriyoruz. Topu eline alan isim Enescan. Sevinen isim Enescan. Adeta fırtına gibi başladık ikinci yarıya. Yine bir orta denemesi. Eray'ın kafası gol! Eray Pazar! 2-2 oldu skor. Fırtına gibi başladık dedim. Yine golü bulduk. Yine totem tutuyor. Rıdvan. Rıdvan Türker. Bütün hatlarımızla rakip yarı sahaya geliyoruz. Enescan, Enes sıyrıldı rakibinden. Çok süratli Enes sokuldu içeri. Verdi pasını, gol! Eray Pazar! 90. dakika! İnanılmaz bir sevinç! Eray Pazar attı, 3-2 oldu skor. İnanılmaz bir maç, inanılmaz bir mücadele. Burası Düzce Stadyumu. 3-2 oldu skor. Eray'ın büyük sevinci. Tebrikleri kabul ediyor Eray.